Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala müşriklere azıcık dahi meyil etmeyin buyuruyor. Yine bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam, kim bir kavme benzerse o kavimden olur buyuruyor. Bu kaideleri merkezimize alarak bir Müslümanın yılbaşı kutlaması caiz görülmemiştir. Çünkü yılbaşı denilen bu safsata gayrimüslimlerin, Hristiyanların şirk merasimidir. Çünkü gayrimüslimler yılbaşında Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlamaktadırlar. Bir peygamberin doğum gününün kutlanması elbette sakıncalı değildir. Ama bunu nasıl kutladığımız önemlidir. Kaldı ki Hazreti İsa'yı onlar Allah'ın oğlu olarak görüyorlar haşa. Ve Allah'ın oğlu olan Hazreti İsa'nın doğum gününü kutluyorlar. Oysa Hazreti İsa Allah'ın oğlu değildir haşa. Allah'ın peygamberidir ve Allah'ın kuludur. Biz Müslümanlar da Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlayabiliriz. Ama bunu içki içerek, bunu dansöz oynatarak, bunu zina yaparak kutlayamayız. Hazreti İsa şu anki doğum günü kutlamalarından son derece rahatsızdır mutlaka. Ahirette hepsinin yakalarına muhakkak ki yapışacaktır. Ve bir Müslüman da Hazreti İsa'nın peygamberliğini kabul etmekle mükelleftir. Ahirete gittiğimiz zaman Hazreti İsa bizlere sormayacak mı? Sen Müslümansın ve sen beni kullanarak şirk merasimi yapanların yolunda gittin demeyecek mi? Biz ahirette nasıl hesap vereceğiz? Biz Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselamın yüzüne nasıl bakacağız? Hazreti İsa'nın yüzüne nasıl bakacağız? Bizler Avrupa'nın yolunda giderek kendi yolumuzdan çıkmış oluyoruz. Bizim ceddimiz, bizim dedelerimiz İslam güneşi altında kıtalara hükmetmiş bir ceddir. Oysa biz Avrupa'ya tahareti öğreten bir milletken, Avrupa'nın taharet muslukları bile yokken, biz şimdi Avrupa'nın adetlerini kendi adetlerimiz gibi uyguluyoruz. Avrupa Noel Baba diye bir safsata çıkarmış ve bu Noel Baba'yı şirin göstermek için çocuklara bacadan hediyeler atıyor diye anlatıyorlar. Oysa o Noel Baba safsatasını uyduranlar aynı çocuklara Filistin'de bombalar atıyorlar.
Biz Müslümanlar olarak bu gayrimüslimlerin bu şirk merasimlerine katılmamalıyız ve yılbaşını kutlamamalıyız. Ve yine bir yalan, Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselama ihanet ediyoruz biz yılbaşı kutlayarak. Çünkü onlar bir yalan daha uyduruyorlar. Neymiş, yılbaşında Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlamıyorlarmış. Hazreti İsa'nın doğum günü yirmi beş veya yirmi dört Aralık'mış. Çeşitli rivayetlerde evet bu geçerlidir. Ama yirmi beşinde Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlayıp yılbaşında da yılbaşını kutlamak şirk merasimi değilmiş. Bu sadece yılbaşını masum gösterme politikasıdır. Ve bir Müslüman kesinlikle kat'i surette bu politikaların peşinden gitmemelidir. Bir Müslümanın caddelerinde yılbaşında güle güle geçen yıl, hoş geldin gelecek yıl yazmamalıdır. Bir Müslümanın caddelerinde Noel Baba kılığında bir mümin dolaşmamalıdır. Bir Müslüman eğer yılbaşı kutluyorsa kafir olur diyemeyiz. Tek bir şartı vardır. Eğer bunun caiz olmadığını kabul ederek, günah olduğunu kabul ederek kutluyorsa kafir sayılmaz. Ama bu onun son nefesteki imanının baki kalacağını göstermez. Onu Allah bilir. Çünkü onlar şirk merasimine iştirak ediyorlardır. Bir Müslüman eğer ben hiçbir şey yapmıyorum, ben Noel kutlamıyorum, ben sadece yeni yılı kutluyorum diyerek evinde çerez alıp televizyon dahi izliyorsa, eski günlerden farklı bir gün ve farklı bir davranışta bulunuyorsa, bu da yılbaşı kutlamak demektir. Yılbaşı kutlamak illaki dışarılarda gezip tozmak, bir şeyler yiyip bir şeyler içmek değil. Televizyonlardan evimize sokulan o fuhuş, o fuhşiyat, o zina depolarını izlemek de yılbaşı kutlamak anlamına gelir. Bu da şirk merasimine iştiraktır. Bir Müslümana bu yakışmaz. Bizler Noel Baba'nın torunları değiliz. Bizler Dede Korkut'un torunlarıyız. Bizler Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarıyız. Biz Sultan Alparslan Han'ın torunlarıyız. Biz Yavuz Sultan Selim'in torunlarıyız. Bizler Osmanlı torunlarıyız. Biz Johnny'lerin, Hans'ların torunları değiliz. Bir gayrimüslimin bir dini bayramımıza saygı gösterdiği görülmemiştir. Tabi istisnalar da vardır. Ama hiçbir gayrimüslim Kurban Bayramı'nda kurban kesmez. Peki biz Müslümanlar olarak neden Noel bayramında, sözde bayramlarında onların neden Noel Baba kıyafetleriyle meydanlarda dolaşıyoruz? Neden yılbaşında şampanyalar içiyoruz? Hayvan hakları diye bas bas bağıran birçok sözde aydın, o gün yılbaşında kesilen hindileri hayvan yerine koymuyorlar mı?
Kurban Bayramı'nda kesilen hayvanların cinayet olduğunu iddia edenler yılbaşında kesilen hindileri hayvan yerine koymuyorlar mı? Biz Müslümanlar olarak yılbaşını boykot etmeliyiz. Müslümanın yılbaşı miladi yılbaşı değil, hicri yılbaşıdır. Oysa hiçbir Müslüman hicri yılbaşının geldiğinin tam anlamıyla farkında değildir. Hangi gün hicri yılbaşıdır diye sorsak bilemezler. Kendi kandillerinden, kendi bayramlarından bir haber olan bu Müslüman millet Avrupa'nın adetlerini aylar öncesinden kutlamaya başlıyorlar. Bizler cuma günlerini ve bayram günlerini biliyoruz sadece. Kandilleri bilmiyoruz Müslümanlar olarak. Bayramları bilmemizin de tek sebebi bayramda yapacağımız tatillerden ibaret olmalı, olmasıdır. O yüzden bir Müslüman kesinlikle kendi değerlerine sahip çıkıp Avrupa'nın bize aşılamış olduğu bu yılbaşı safsatasını boykot etmelidir. Vesselam.